Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Biz gördüğünüz gibi çok iyiyiz. Şimdi bu korona günlerinde hepimiz evde kaldık. Yedik, yedik, şiştik. Bir sürü kilo aldık. Şimdi evde elimizde bulunan çok güzel bir bitkiden zayıflama çayı yapacağız. Ve cayır cayır yağlarımızı, göbeklerimizi yakacak. Gitsin kilolar, yeter <laughs> artık, bıktık. Ama ne yapıyoruz? Yiyip yiyip zayıflama suları içip yok anam ben zayıflamıyorum demeyeceğiz. Tabii yemekten de sağlıklı beslenmemize de dikkat edeceğiz.
Tamam.
Evet. Bu da benim kızım. <laughs> Bay bay yap. Tamam. Biz bir çay yapacağız. Bu zayıflama bitkisi dediğimiz biberiyeden yararlanacağız. Bilmiyorum biberiyeyi duydunuz mu, gördünüz mü? Ben yaşadığım şehre gelmeden evvel hiç duymadım. Hatta biberiye denildiklerinde bibere benzeyen bir bitki mi diye düşünüyordum. Hayır, öyle değil. Nanegillerden nane kokusunu anımsatıyor. Yani naneye benzemiyor tam olarak da o türden, o familyadan geliyor. Akdeniz bölgesinde çok yetişiyor. Ben şu an Akdeniz'de yaşıyorum. Yani gittiğim parklarda, her yerde görüyorum ve kocaman kocaman oluyor. Yetiştirilmesi gayet basit. Yani kendiliğinden belki yetişiyor bile. Buranın iklim şartlarına uygun olduğu için ve sağlık için, kızım sus, ve sağlık için de çok yararlı. Biberiye migren için çok iyi geliyormuş. Hatta migren ilaçları yapımında biberiyenin kullanıldığını da duydum. Bir de çok güzel bir şekilde zayıflama yapıyor. Yağ yakıyor. Hazımsızlığı gidiyor. Kanseri önlüyor. Metabolizmayı çalıştırıyor. Kabızlığı önlüyor. İştahsızlığı gideriyor. Bazı mide yanmalarını bile çok güzel geliyor yani. Başka neye geliyor? En önemlisi ise baş ağrısı ve yağ yakma özelliği var. Biz ise bunun çayını yapıp yağ yakma özelliğinden faydalanacağız. Ve tabii ki baş ağrısı gibi sorunları da giderdiği için çok tavsiye edilen bir çay. Ama gelelim ki bunları bazı kimseler kullanamaz. Mesela ben şu an hamileyim. Ben size göstermek açısından bu çayı yapacağım. Hamile iseniz lütfen hiç içmeyin, denemeyin, kalkışmayın. Bir de tansiyon hastalığınız varsa, yani tansiyonu hani kaldırıyor ya, tansiyon kaldırma özelliğine sahip ve bu da tansiyon hastaları için iyi olmaz. Bir de Epilepsi hastaları falan, yani bu tür hastalıkların kullanması tavsiye edilmiyor. Başka hatırlamıyorum şu an. İşte bu tür yani. Ben size saksımda ekmiş oldum kendim. Burada parkta gördüm. Saksıma ektim. Ve kendim saksımdan toplayıp sizin için demleyip göstereceğim. Hadi bakalım nasıl olacak tadını sizin için de tadacağım. Takipte kalın. Benim ilk izleyenlerim, ilk abonelerim benim için çok kıymetli olacak. Daha kimse tarafından fark edilmedim. Çok samimi birisiyim. Yani bence benim iletişimi seveceksiniz. Beni gördünüz mü? Kaçırmayın <laughs> diyorum. Yani benden söylemesi. Benim çok küçüktü bunlar ektiğimde. Şu an çok gürleşti, güzelleşti. Bakar mısınız, böyle yapraklı tel tel bir bitki. İşte biraz koparalım. Ama kesilmiyor. Uçlarından keseyim bari. Yıkayacağım.
Yıka.
Bakar mısınız? İnceleyelim.
Yıkama. Yıka. Yıka. Yıkama. Yıka. Beş. Ma. Ma.
Sizin için hepsini yoldum diyebilirim. Şimdi çaydanlığıma su koydum. O suyun kaynamasını bekliyorum. O su kaynayınca cam bir kavanoza koyacağım ve bir biberiyelerimi de içine atacağım ve 10 dakika beklemesini bekleyeceğim. Burada amaç biberiyenin özünün suyla, içeceğimiz suyla birleşmesini sağlamak. Suyumun kaynamasını bekliyorum. Zaten kaynadıktan sonra size göstereceğim.
10 dakika demlenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, işte 10 dakika geçti. Görüyorsunuz kavanozum şu an burada. Şu an size görünmüyor ama demlendikten sonra rengi hafif sarımsıya dönüştü. Hani aromasını verdi ya, sarardı diyelim. Bir de o yemyeşil biberiyeler hani pişiyor ya, pişme kıvamına geldi. Yani rengi bakar mısın? <laughs> Güzelliği. Size göstermek için. Yani oh, kokusu. Bunu koklayalım. Oh, mis mis, çok güzel bir kokusu var zaten. Bu biberiye yemeklerde de kullanıyor. Hani etlerde falan. Bilmiyorum duydunuz mu? Sizin için bardağa dökeceğim. Yani eğer tüketmek isterseniz onu da tüketebilirsiniz. Yağları yakması açısından şişkinliği, ödemin hepsini gideriyor. Dediğim gibi tansiyon hastası değilseniz ya da hamile değilseniz bu ayrıca hamilelerin kullanması dediğim gibi hani zararlıdır. Çok iyi bir adet söktürücüdür. Hani adet düzensizliğine karşı da tavsiye edilir. Bir de iltihaplanmalara karşı da yine önerilen bir ilaç. Diş ağrısı, ağız kokusu gibi etkenlere de var, iyidir. Yani tabii bir alerjik reaksiyonunuz yoksa, bir hastalığınız, ne bileyim bir şeyiniz yoksa tüketin, yani doktorunuza da danışabilirsiniz. Şimdi sizin için ben hamileyim, içmeyeceğim ama evde kaynanam hafif kilolu, ya hafif demeyelim de bayağı kilolu. Onun için yani o içsin diye yaptım. Size de göstermek açısından tadına bakacağım. Bilgilerimi, düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Önce kokluyorum. Çok mahoş bir kokusu var. Böyle Çam ağaç kokusuna mı benziyor desem, yani güzel bir kokusu, rengi de hafif sarımsı. O kokusundaki mahoşluğu var ya, tadında da aynı. Kokusuyla tadı birebir benzer. İşte dediğim gibi hani ben hamile olduğum için çok içmeyeceğim. Valla içilir yani bayağı bu. Limon varsa evde yine limon da sıkabilirsin. Tarçın varsa çok güzel olur. Dediğim gibi işte amaç biraz yağlarımızın biraz gitmesi. Valla çok da etkili olduğunu söyleniyor. Biraz üzerimizdeki şişkinliğin gitmesi, yemeğimize de biraz sağlıklı beslenerek, hafif karbonhidratları çıkararak çok güzel kilo verebileceğimizi düşünüyorum. Tavsiye ediyorum. Uygulayabilirsiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olun. Yorum yapın, beğeni yapın. Çünkü beni kim izliyor ben merak ediyorum. Sen beni birazcık olsun görüyorsun ama ben seni hiç görmüyorum. Ben acemiyim burada. Yorum yapabilirsin, eleştirebilirsin. Seni, beni izlediğini, var olduğunu, seninle iletişim halinde olduğumu bilmek istiyorum. Her şeyin kısası sizi seviyorum. Burada ne kadar başarılı olurum, ne kadar başarılı olmam hiç bilmiyorum. İyi ki varsın, iyi ki varız. Sağlık, mutluluk peşimizi bırakmasın, sağlık peşimizi bırakmasın. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler.